Sayın Hakikat Web TV takipçileri ve İrfan Vakti gönüllüleri, hepiniz İrfan Vakti'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü mevzumuz Allah'a olan imanımızı tazelemek. Nasıl bir Allah inancımız var? Kendi inanç esaslarımızın temeli olan, birinci basamağı olan, olmazsa olmazımız olan, vacibül vücut olan Allah'a nasıl bir iman sahibiyiz? Ona bakacağız. Daha önceden de birkaç defa giriş yapmıştık. İmanın 10. delili olan bir yer var. 5 vakit namazdan sonra da bu yeri okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Bu cümlede, bu cümle-i tevhidiyede Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını ve tevhidini, birliğini ve tekliğini anlatan bu cümlede 11 tane kelime var ve her bir kelimesinde hem birer müjde, hem birer şifa, hem birer huzur var. Bir de manevi bir lezzet var her bir kelimesinde. Bugün nasip olursa 3. kelimeye kadar yapacağız. Birinci kelimesi La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah, Allah ilah yoktur. Yaratıcı yoktur, Tanrı yoktur demektir. Şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela ve nihayetsiz adanın, düşmanların hücumuna hedef olan ruhu insani, yani insanın ruhu şu dünyada çok ciddi manada ihtiyaçları var. Duygularının muhatabı olan, karşılığı olan birçok ihtiyacımız var. Gerek manevi, gerekse maddi olarak birçok şeyle alakadarız ve bu alakadar olmakla birlikte bunlara da muhtacız. Yeme içme gibi, sevme, muhabbet etme gibi. Şu kelimede öyle bir noktayı istimdat, yani bir dayanak noktası bulur ki, bütün ihtiyaçlarını temin edecek bir hazine-i rahmet, merhametli bir hazine sahibi kapısını açar, ona açar. Evet, öyle bir hazine buluruz ki bize merhamet eden bir hazine sahibini buluruz. Ve öyle bir noktayı istinat bulur ki, öyle bir dayanak noktası bulur ki, bütün düşmanlarının şerrinden onu güvende tutacak bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu, yani kime ibadet ettiğini ve Halık'ını, beni yaratan kim olduğunu bildirir ve tanıttırır. Evet, bizi yaratan, Bizim ibadet ettiğimiz, dua beklediğimiz, yardım beklediğimiz Allah'ı buluruz. Sahibini gösterir. Evet, bütün bu yaratılan duygularımın sahibi kim? Rabbim. Şu cismimin muhtaç olduğu bütün ihtiyaçları halk eden, yoktan var eden kim? Cenab-ı Hak. Onu buldurur, onu gösterir. Maliki kim olduğunu irae eder. Tam güzel bir şekilde her şeyin maliki La ilahe illallah dediğimiz Allah'tır der, onu gösterir. Ve o irae ile kalbi vahşet-i mutlakadan ve ruhu hüzn-i elemden kurtarıp ebedi bir ferahı, sonsuz bir huzuru, daimi bir sururu temin eder. Evet, La ilahe illallah en güzel zikirdir demişler. Ne kadar güzel değil mi? Allah'ı bulan neyi kaybeder? Allah'ı kaybeden neyi kazanır? Evet, biz her halimizde, her daim, her şeye kadir olan Allah'a iman ediyoruz. İşte o zaman huzuru sen o anda bulursun. Beni yoktan var eden, beni benden daha iyi bilen ve bana merhametiyle, şefkatiyle muamele eden, ihtiyaçlarımı en güzel bir surette gönderen bir Rabbime iman ediyorum. Ona göre ona el açıyorum, ona göre yaşıyorum, ona inanıyorum ve ona güveniyorum. İşte insandaki kalbinin, ruhunun huzuru Allah inancında olmuş oluyor. İkinci kelime vahdehu ne demek? O birdir, tektir demektir. Şu kelimede şifalı ve saadetli bir müjde var ki, şöyle ki, kainatın ekser envaıyla alakadar bir insan güneşten tutun, yıldızlardan tutun, aydan tutun da işte yerdeki elementlere kadar birçok şeyle, işte sudaki balıklara kadar birçok şeyle alakadardır ve o onlarla irtibat kurdurulmuştur. Ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeşlik içinde, bir karışıklık içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan vahdehu kelimesinde bir melce ve bir halaskar, bir kurtarıcı bulur ki onun bütün o keşmekeşlikten, karışıklıktan, başıboşluktan, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manen der. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Bir oraya koş, bir buraya koş. Müracaat edeceğin yer belli. Her şeye hükmeden bir şeyi bulmuşsun sen. Bak. Onlara tezellül edip minnet çekme. Her şeyden bir şey istiyorsun.
Bak, bütün o nereye ne kadar müracaat ediyorsan, ne kadar ihtiyacın varsa onlara minnet duyuyorsun. Bak. Ama eğer Allah'ı bulsan, Ya Rabbi sana inandım, sana güvendim ve senden istiyorum. Ama her şeyi senden istiyorum. Şifayı da senden istiyorum, cenneti de senden istiyorum. Bir Allah'tan, Allah'ın birliğini, varlığını kabul etmen işte bu kadar sana güven verir. Onlara temellük edip boyun eğme. Bak, onlar sanki benimdir deyip onlara boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Dünyalık ve dünyadaki içindeki şeylerden, onlardan korkup titreme. Çünkü sultan-ı kainat birdir. Evet, her şeyi yoktan var eden ama her şeyi yaratan, her şeyin sultanı yani sahibi olan Allah birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Şimdi dizgin deyince birçoğumuz anlayamayabiliriz. Atların o yönlendirmek için tuttukları ip ve o ipin ucundaki yönlendirecek olan şey. Dizgin odur. Evet, her şeyin dizgini Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Allah ne dilerse o şekilde yapar. O şekilde yaratır. O şekilde meyil verdirir. O şekilde Rab ismiyle tecelli eder, terbiye eder. Her şeyi onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Evet, Allah'ı bulursan her şeyi bulursun. Hadsiz minnetlerden, yani gidip ondan bir şey istiyorsun, şuna minnet duyuyorsun, şuna teşekkür ediyorsun, şundan bir şey talep ediyorsun. Oluyor ya da olmuyor bakınız. Ama bizim ilk çıkış noktamız, güveneceğimiz, dayanacağımız Rabbimiz, Halikimiz olursa çok daha huzurlu oluruz. Yapacağımızı yine yapacağız. Sebeplere herkesten fazla riayet edeceğiz. Ama kalbimizde bir iman olacak. Önce Rabbimizden isteyeceğiz. Ondan bileceğiz. Verirse hikmettir diyeceğiz. Vermezse nimettir diyeceğiz. Özür dilerim. Verirse nimet diyeceğiz. Vermezse hikmet diyeceğiz. Yine Cenab-ı Hakk'a sarılacağız. İltica edeceğiz. Evet. Onu bulsan her matlubunu, talebini, isteğini buldun. Hadsiz minnetlerden ve korkulardan kurtuldun. Evet. Üçüncü kelime. La şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında, yani ilahlığında ve sahipliğinde şeriki yoktur. Allah'ın Ortağı yoktur. Allah bir olur. Müteaddit olamaz. Yani birçok ilah olamaz. Mesela diğer dinlerin bozulmasının bir yönü de odur. Ya peygamberlerine ilahlık verdiler, ya kendilerine ilahlık verdiler, ya da birçok Allah'a ya da birçok ilah ürettikleri için bozulup gittiler. Ya da Yunan'daki inançlara göre her bir olaya, her bir büyük olaylara bir haşa ilahlık verdikleri için ne oldu? Her şey karmakarışık oldu. Bakınız ama bu sözde, bu kelimede şöyle söylüyor, diyor ki la şerikele. Allah diyorsan, ilah diyorsan bir şeye onun tek olması gerekir. Ortağının ve yardımcısının olmaması gerekir. Eğer olursa o ilah olamaz zaten. İlahlık vazifesi düşmüş olur. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında, yani terbiye ediciliğinde, her şeye bir had koymasında, her şeyi terbiye etmesinde, icraatında yani her işinde yaptığı fiillerinde ya da yarattığı herhangi bir şeylerde dahi şeriki yoktur. Ortağı yoktur. Allah ol der, o olu verir. Ama biz diyoruz ki sebepler var, başka şeyler var. Doğru var ama onlar ille-i gaye değiller. Yani Cenab-ı Hak isterse sebepsiz de yaratıyor mu? Yaratıyor. Sebepsiz bir şekilde ya da bütün sebepler aynı sonucu mu getiriyor? Hayır, getirmiyor. Allah öyle bir şekilde murad ederse, Cenab-ı Hak nasıl dilerse sonuç o şekilde çıkıyor. Evet, bazen olur ki sultan bir olur. Burada bir örnek veriyor. Yani bir yerde bir ne diyelim sultan düşünelim. Sultan bir olur, sultanın şeriki olmaz. Özür dilerim, saltanatında şeriki olmaz. Bir tek sultan var. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar. İşte bir yerde bir cumhurbaşkanı var ama bakanları var ya da daire müdürleri var ya da işte bunun gibi düşünebiliriz. Onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bakan der ki bu benimle alakalı. Önce sen gel beni gör, ondan sonra Cumhurbaşkanına git ya da işte başbakana git. Ben bu alanda mutahassısım, bu konuyla alakalı benimle görüşmen gerekir der. Bir üst perdeye geçmeni engeller. Bize de müracaat et derler. Evet, şimdi bunu beşeri kanunlarda, dünya kanunlarında gördüğümüzde herhangi bir otoritenin yardımcıları olabilir. Bir kişidir ama alt tarafta icra eden işte kolluk kuvvetleri olabilir, bakanlıklar olabilir, işte orada görev yapan memur olabilir. Amirler, memurlar o alınan kararı ya da işte verilen hükmü, verilen kanunu uygulama noktasında paydaş olabilirler, ortak olabilirler. Fakat Ezel ve ebed sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat ve rububiyetinde dahi muinlere yani yardımcılara, şeriklere muhtaç değildir. Allah'ın koyduğu kanunlar öyle kanunlardır ki Cenab-ı Hakk'ın vacibül vücut olmasıyla, yani varlığının olmazsa olmaz olmasıyla devam eder. Cenab-ı Hakk'ın daim ve ebedi olması ve koyduğu kanunların hepsinin kendisinin dilemesiyle oluşmasından dolayı ortak kabul etmez. Emir ve iradesi, havul ve kuvveti olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Cenab-ı Hak dilemezse bir yaprak kendiliğinden düşmez. Rüzgar istediği kadar essin yazın. Neden düşmüyor? Vakti geldiğinde düşüyor değil mi? Evet. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Ha bak ne kadar güzel. İşte az önce Cumhurbaşkanı'nın yanına gittik. Gitmek istedik. Ne yaptı bakan? Dedi ki hayır gidemezsin. Niye? Çünkü bu konu benimle alakalı. Önce gel benimle konuş. Çözemezsen bir üste geç diyor. Bugünkü konulan beşeri kanunlar böyle. Ama bak ne diyor Cenab-ı Hak? Herkes bana müracaat edebilir diyor. Kapı sonuna kadar açık. Şeriki ve muini olmadığından, yardımcısı ve ortağı olmadığından o müracaatçı Adem'e yasaktır, onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için, insanın kalbi ve ruhu için şöyle bir müjde verir. Der ki, imanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümaniatsız, her halde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebedi ve hazain rahmet maliki ve defain saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal ve Kadir-i Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir. Ya ne güzel bir şey burası. Ne kadar güzel bir şey. Elini açtın, Rabbinle baş başasın. İste istediğini. Herhangi bir perde var mı? Yok. Kişiyle, kişinin kendi samimiyetiyle, kalbiyle Allah arasında bir perde yok. Bir ortak yok, bir şerik yok, bir merdiven yok, bir engel yok. Cenab-ı Hak ne diyor? Ey imanlı insan, ey bana inanan, bana güvenen, benim için ibadet eden, benim rızamı dileyen müminler, iman edenler. Elinizi açın ve bana dua edin. Benden isteyin. İşte bakın.
La şerike leh. Böyle bir müjde veriyor. Allah'ın ortağı, yardımcısı olmadığı için ve Cenab-ı Hakk'ın dilek ve muradı tamamen daimi ve baki olduğu için ne kadar güzel bir perde. Özür dilerim. Ne kadar bir perdesiz bir şekilde Cenab-ı Hak'la görüşmemize vesile. Evet. Ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek, bak, Allah'ın rahmetini bulur. Bu bizim için çok büyük bir rahmettir. Bir kolaylıktır. Her anda, her arzusunda. İşte ne diyor? Eğer diyor ayakkabının bağı kaybolsa Rabbinden iste diyor önce. Yani biz gerçekten ne kadar Allah'a iltica ediyoruz. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam aklıma geldi. Yani sevdiği, sevgili ve en sevgili olan Peygamberimiz Aleyhisselam Habibullah makamında Allah'ın sevgili kulu, sevgili peygamberi olan Peygamberimiz Aleyhisselam nasıl bir hayat yaşamış? Her şeyini dua ile yapmış. Bak, her şeyini. Ama her şeyini. Peki bizler ne kadar Allah'a sığınıyoruz? Kendi gücümüze mi güveniyoruz? Mesela güzel bir örnek anlatılıyor. Bir kişi diyor, kendi gücüne güvense, dayansa ateş böceği gibi olur. Bu ateş böcekleri bütün alemi karanlığa gömerler, kendi ışıklarıyla yetinmeye çalışırlar. Ne demektir bu? Ateş böcekleri akşamları çıkarlar. Akşam sadece kendi etrafını, kendisine yetecek kadar bir ışığı vardır, bu kadar. Böyle bir hayat sürer. Ama güneşi kabul etse, güneşi kullansa bütün alemi ışıklandırabilir. Kendisi belki karanlıkta kalabilir ama sadece kendisi. Kendi ışığı ortaya çıkması için karanlık olması lazım. İşte ateş böceği de böyle bir tercih yapmış denilir. Yani kıssadan hisse nevinden. Şimdi bazen de insanlar dua etmeyerek kendilerine güvenirler. Ben bunu yapacağım der. Yapamazsın. Ben bunu şöyle şöyle yapacağım der. Şöyle olur, böyle olur der. Kendisine göre bir plan çizer. Ama inşallah demez. Bakınız. İnşallah demediği için, Allah'a istinad etmediği için işte o planları bir bakarsın ki yıkılmış, olmamış, sonuç istediği gibi gitmemiş. Onun için her arzumuzda, her halimizde yoktan var eden Allah'a iman etmemiz gerekir. Şimdi Burada Allah'ın isimlerini, sıfatlarını biraz konuştuk. Biz de nasıl bir Allah'a iman ediyoruz? Allah'ın zati ve subuti sıfatları var. Zati sıfatları sadece Cenab-ı Hakk'a has olan isimlerdir. Subuti sıfatları diğer mahlukatta da vardır. Ama Cenab-ı Hak'ta hakikisi vardır. Bunları ben konuşmak istiyorum. Çünkü bizim Allah inancımızla çok iyi bir şekilde doğru temellere gitmesi lazım. Cenab-ı Hakk'ın selbi yani zati sıfatları vücut, Allah'ın varlığının olması demektir. Vacibül vücut olmazsa olmazdır. Kainatta tek bir olmazsa olmaz, o da Allah'ın varlığıdır. Kıdem, Allah'ın varlığının başlangıcının olmamasıdır. Bak, vücut, kıdem, beka ise Allah'ın varlığının sonunun olmamasıdır. Muhalefetün lil havadis, üçüncüsü, Cenab-ı Hakk'ın zatının sonradan olan hiçbir şeye benzememesidir. Allah'ı hiçbir şeye benzetmemeliyiz. Ya buluta mı benziyor? Değil. İşte insana mı benziyor? Değil. Cenab-ı Hakk'ın zatını çok düşünmemek gerekir. Ama Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve birliğine kendimizi tam sağlam bir imanla hiçbir şeye benzetmeden iman etmemiz gerekiyor. Kıyam bi nefsihi, Allah'ın varlığının kendinden olup var olmak için başka bir şeye muhtaç olmamasıdır. Cenab-ı Hakk'ın varlığının kendinden olması demektir. Kıyam bi nefsihi. Vahdaniyet ise Allah'ın bir olmasıdır. Evet, Allah'ın zati sıfatlarını başlık olarak sayayım. Vücut, kıdem, beka, muhalefetün lil havadis, kıyam bi nefsihi ve vahdaniyet. Toplam 6 tane isim var. Bir de subuti sıfatları. Birincisi hayat. Allah'ın hayat sahibi yani diri olması. Onun için ölümün olmaması. Bu birincisi. İkincisi ilim. Allah'ın her şeyi bilmesi. Bak, Allah'ın her şeyi bilmesi. Her şeyden haberdar olması gibi. Üçüncüsü semi. Cenab-ı Hakk'ın her şeyi işitmesi. Dördüncüsü basar. Allah'ın her şeyi görmesi. Beşincisi irade. Cenab-ı Hakk'ın dileme, isteme ve emir verme yetkisinin olması. Kudret, Allah'ın gücünün her şeye yeter olması. Kelam, Allah'ın konuşma sıfatı. Nasıl konuşuyor? İlhamlarla. Nasıl konuşuyor? İşte gönderdiği ayetlerle, suhuflarla, peygamberler vasıtasıyla konuşmuş oluyor. Kelam.
Sekizincisi tekvin, Allah'ın yaratma sıfatıdır. Şimdi hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve tekvin. 8 tane de subuti ismi olmuş oldu. Evet, bizler Allah'a iman edip Allah'ın isim ve sıfatlarını doğru bir şekilde algılamamız gerekiyor. Maalesef yani yeni dönemde farklı düşünce akımları çıkabiliyor. Bizlerin de iman esaslarını, imanı tahkikiyi elde etme gibi bir farz vazifemiz var. İlimlerin en önemlisi iman ilmidir. Hepimizin üzerine de farzdır. Onun için nasıl bir Allah inancı var, nasıl bir Allah'a iman ediyoruz birlikte düşünmemiz gerekiyor. Ve doğru bir temele de yerleştirmemiz gerekiyor. Rabbim cumamızı hayır eylesin. Rabbim yaptığımız bütün bu muhabbetleri de dergâh-ı esedine kabul eylesin, istifadeye medar eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.